Evet arkadaşlar, Kahve Podcast'inin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Yine beraber bulunmaktayız. Bu bölümde acaba neler konuşacağız diye merak ediyorsanız hemen size bekletmeden söyleyeyim. Arkadaşlar bugün aslında konuşacağımız konu üçüncü dalga kahveyi bu kadar özel yapan ne diye merak ediyorsanız ben buna bir cevap vermek istiyorum. Ondan dolayı bir bölüm yapacağız. Üçüncü dalga kahve gerçekten çok mu büyütülüyor? Çok mu büyük bir olay? Biz mi anlamıyoruz? Yoksa bunları konuşan, bunlardan bahseden bize sadece öyle saçma sapan veya yalan mı söylüyor? Kesinlikle hayır. Size bir yalan söylemek gibi bir şey hiç de niyetimiz yok. Lakin kahve tatmak için illa da çok böyle özellikle hani büyük bir gurmanya manyağı olması gerekmiyor. Yani biz kahveden bir tad alırken burada bir şey yaşıyor gibi davranıyoruz. Çünkü gerçekten bir şey yaşıyoruz. Peki biz bu yaşama nasıl ulaştık? Yani nasıl oldu da bir tad alırken böyle bir yaşam tecrübesi, hani öyle bir şey gibi geçiriyoruz? Arkadaşlar biz kesinlikle master şefiyiz bu konunun demiyoruz, tamam mı? Yani zaten bunların da master şefleri var mutlaka kahve tadımının. Lakin biz öyle bir şey değiliz. Yani biz kahve severler, kahve içerler. Sadece gerçekten yani bir kahvenin profilindeki tatları almakla meşgul olduğumuz için onlardan da bir mana, bir böyle bir yaşam tecrübesi çıkarmaya çalışıyoruz. Çok da sofistike bir şey değil aslında. Peki diyorsanız ki ya siz bu tatları nereden çıkarıyorsunuz? Biz kahve içiyoruz da öyle özellikle hani çok özel bir tat falan alamıyoruz. Bizim içtiğimiz kahve, filtre kahve, işte espresso olsun, bu olsun, bize acı geliyor. Simsiyah böyle hani dark vesaire, çok ilginç değil diyorsunuz ama işte biz orada birazcık daha gayret edip orada gerçekten hangi tatlar saklı diye hani bir gayret gösterip oradan bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz diyebilirim. Tabii dediğim gibi bu işin ustaları da var. Yani bu işin de master şefleri var. Yani Q grader denilen bir şey var. Bu Q grader kahveyi alıp yani o tatlarını getirmekle, dışarıya çıkarmakla meşgul ve onun notunu yazıyor, işte bilmem nesini yapıyor, orada değerlendiriyor. Hatta bunun sınavları da var ki yirmi beş bilmem ne tat ve asiditeler vesaire bilinmesi gerekiyor. Çok zor bir sınav. Hatta çok az kişi dünyada Q grader olabiliyor. Türkiye'de belki varsa bir iki üç kişi olabilir yani. Biz onlardan değiliz ama biz yine de kahve içerken tadını, profilini almaya çalışıyoruz. Yani denemlemeye çalışıyoruz. Peki siz diyorsunuz ki e, biz niye alamıyoruz? O da onun cevabı çok kompleks değil. Şöyle, bunu alabilmek için bu tatları biraz kahvenin üzerinde zaman harcamak lazım. Yani eğer bugünden başlarsanız dersiniz ki işte ben bugünden sonra artık içtiğim her kahvede bir tat almaya çalışacağım.
Öyle bir yaşama bağlanırsanız, öyle bir şeye başlarsanız aslında belki diyelim bir iki ay sonra bir şeyler hissetmeye başlayacaksınız. Şu da çok önemli tabii. Üçüncü dalga dükkanlarına gideceksiniz mesela. Yani üçüncü dalga kahve yapan kahvecilere gideceksiniz. Mutlaka içtiğiniz kahvenin profilini ve hikayesini hani onlardan anlatmalarını isteyiniz. Bu size çok yardımcı olacak. Çünkü biraz da psikolojik bir iş. Yani eğer aklınızda şöyle böyle tat alacaksınız diye bir beklenti oluşturulursa mutlaka bu sizin hani fiziki tat alımına da yansıtacaktır. Şimdi kahve tadımında önemli olan beş unsur var. Bunlar da aroma, tad, asidite, gövde ve aftertaste, yani ağızda kalan o tat, ağızda kalan o tecrübe ve o his. Bir kahvenin gerçek tabi aromasını, tadını, asiditesini, gövdesini alabilmek için cupping denilen bir olay yapılıyor. Yani cupping denilen bir teknik uygulanıyor. Lakin bunu yapmak için, yani tad alabilmek için illa cupping yapmanız gerekmiyor. Bunlar biraz daha sofistike işler. Normal bir V altmış veya Chemex içtiğiniz zaman ya da espresso içtiğiniz zaman mutlaka kahvenin tadını veya profil tadını alabiliyorsunuz. Bunlar tabii ki Nescafe veya Jacobs gibi kahveler üzerine denilecek şeyler değil. Bunlar sadece gerçekten kaliteli, nitelikli, özellikle seçilmiş ve güzel demlenmiş çekirdekler için. Yani onlardan bahsediyoruz şu an ve onları her yerde bulmayacaksınız. Zaten böyle şeyler dediğim gibi üçüncü dalga kahvecilerde bulabilirsiniz. Ama diyorsanız ki ya ben bu kadar uğraşmak istemiyorum. Tabii uğraşmayabilirsiniz ama arkadaşlar kahve tadımı başka bir tecrübe. Gerçekten yani bize mesela en azından hani kahve muhiplerine özel bir tecrübe, özel bir yaşantı, böyle güzel bir olay, yani çok güzel bir his bizim için. Çünkü böyle oturduğumuz yerden, bardağımızdan dünyanın birçok tadını orada hissetmeye çalışıyoruz ve hissettiğimiz zaman bize bir hikaye anlatıyor bir nevi. Bu beş unsurdan bazılarının acemiler için bile anlaşılması çok kolaydır. Bazıları daha rafine ve kavramak için biraz daha fazla eğitim gerektirir. Hazırsanız bu işe dalmaya, burada sizin için biraz kahve tadımının beş unsurunu inceleyeceğiz ve profesyoneller gibi kahveyi nasıl analiz edebileceğimizi anlatmaya çalışacağız. Tabii yani bunu yaptıktan sonra belki de ilk bardağınıza daha hazır olacaksınız. Kahvenin aroması kahvenin burnunuza nasıl geldiğidir. Kahve çekirdeklerinin öğütüldükten ve demlendikten sonra kokusu veya aldığınız işte bu aromadır. Öğütmeden önce kahvenin demlendikten sonra nasıl koktuğuna dair bir fikir verebileceği için çekirdeklerin kokusunu da almalısınız. Yani öğütmeden önce çekirdeğin kokusunu da alacaksınız. Sonra bir fincan kahve hazırladıktan sonra onu tekrar koklayacaksınız ve kokuların karmaşıklığı üzerinde hani orada bir hissiyat olacak.
Aroma ve tat aslında karmaşık bir şekilde bağlantılıdır ve bir kahveden koku alma şekli kahvenin tadı üzerinde dramatik bir etkiye sahip olabilir. Yani normalde bir yudum almadan hemen önce aromanın güzel bir kokusunu aldığınız için aromayı tadın ön izlemesi olarak düşünebilirsiniz. Yani koku alacağınız tadın bir ön izlemesi, bir trailer olarak düşünün. Bazı yaygın kahve aromaları mesela işte yok fındıksıdır, meyvemsi olabilir, çiçeksi olabilir, topraksı, baharatsı, bitkimsi veya turunçgilli gibi tatlar ve aromalar var mesela. Bunlar tabii iyi bir fincan kahvenin pek çok aromatik olasılığından sadece birkaçı. Kahve tadımı pratiği yaparken her şeyden önce aromayı not edin. Demlediğinizi önce koklayın tadmadan önce ve kokun içinde kaç farklı aroma unsurunu fark edebileceğinizi görmek için bir dakika ayırın. Sonra bir yudum alabilirsiniz. Peki lezzet ya da tat ne demek? Kahvenizden bir yudum aldıktan sonra o demlemenin tadı hemen zaten yankılayacaktır. Yani böyle bir dilinizde, damağınızda bir bırakacak bir his. Lezzet yani tat almak kahve tadımının en belirgin unsurudur. Ancak birçok kahve içenler tek bir demlemede bulunabilecek lezzet çeşitliliğini fark etmek için asla zaman ayırmaz. Bir düşünün bakalım en son ne zaman durdunuz ya dur ben bu filtre kahvenin kokusunu alayım ya da bu tadını alayım ne zaman dediniz? Tabii bu büyük ihtimalle de demediniz ama eğer kahve seversiniz mutlaka bir kere de demişsinizdir. Tat konusunda da yine hani çok alınabilecek tatlardan birileri turunçgil, dut, çiçek, tereyağı, çikolata, ceviz, duman, ekşi, tatlı, baharat, karamel, vanilya, tarçın, acı, bitki, toprak notaları bulunabilir. Bunlar tabii farklı yani bölgelerin, farklı kahvelerin profilleri olabiliyor. Doğru düşünüyorsunuz. Aroma ne demek, tat ne demek? Evet, bunları birbirinden ayırmak zor ama birbirleriyle bağlantılıdır bunlar kompleks bir şekilde ve birbirlerini etkiliyorlar aslında. Eğer kahve pratiği yapmak istiyorsanız şunları yapabilirsiniz mesela. Şöyle bir öneri verebilirim. İlk başta büyük bir yudum almayın ve o sıvıyı ağzınızda çalkalamayın. Onun yerine ağzınız hafifçe şöyle açıkken hafifçe yudumlayacaksınız ve o yudumla biraz havanın ağzınıza girmesine izin vereceksiniz. Yani tamamen ağız kapalı olmayacak. Sonra o kahvenin dilinizin üzerinde yavaşça dönmesine izin verin. Demlemenin içinde fark ettiğiniz ilk tatları not edin mesela. Orada bir yazabilirsiniz ya şu tadı aldım sanki. Tabi bazıları açık olabilir, bazıları daha ince, bazıları işte daha tartışmalı ve karmaşık böyle tatlar olabilir. Ama bu süreçte yaptığınız deneyim bu aslında belki sonunda hepsi birleşir ve size bir tat oluşturmak için yardımcı olabilir. Peki sırada asit var. E, tüm kahvelerde asit vardır. Kahvelerde sitrik asit gibi birkaç farklı asit türü bulunabilir. Ancak cupping yani deneme, tat alma deneyimleri yaparken Bu demetteki asitlik miktarını gerçekten belirtmiyoruz. Ancak ağız kahvenin bir yudumdan sonra o hissini aslında konuşuyoruz. Yani çektikten sonra şöyle bir acı, bir asitlik hissediyor musunuz? Yani kahveyi yudumladıktan sonra, tattıktan sonra ağzınızda nasıl bir his bırakıyor? Parlak ve tatlı mı, kuru ve tatlı mı, yoksa yağlı ve ekşi mi, yoksa acı mı? Tabi asidite biraz daha karmaşıktır ve tüm karmaşıklıklarını tam olarak anlamak için pratik gerektirir. Ancak iyi bir kahve için asitlik çok önemlidir. Asitlik olmadan kahve oldukça sıkıcı olabilir ve tadı eksik olabilir. Kimisi mesela güzel bir asidite seviyesi olsun ister kahvede. Ben mesela bazen isterim. Özellikle meyvemsi profiline sahip olan kahveler için asiditesi tam kıvamında olması benim için çok önemli. Daha asidik içerikli kahveler parlak ve karmaşıktır. Genel lezzete dolgunluk katan ekşi veya tatlı notlar sunar. Daha az asidik içeriğe sahip kahveler aromada çiçeksi, topraksı ve dumanlı notalar gibi diğer özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Hafif, yani çok az kavurmuş light roast dediğimiz kavurmalar için genellikle daha fazla asiditeye sahiptir ve koyu roastların, yani kavurmaların asiditesi daha azdır aslında. Peki gövde ne demek? Kahvenin gövdesi mi olur diyorsanız evet, kahvenin gövdesi olur. Gövde temelde bir kahvenin dokusudur ve aynı zamanda ağzınızda hissetme şekli olarak da tanımlanabilir. Tam gövdeli, hafif gövdeli ve gövdesiz, yani yapısız kahveler var. Teknik olarak gövdesiz kahveler gerçekte yoktur. Ancak daha düz, daha ince demler gövde veya ağız hissi eksikliği nedeniyle gövdesiz olarak tanımlanır. Bir kahvenin gövdesini tanımlamak için kullanılan yaygın terimler arasında dolu, hafif, kalın, yapışkan, sulu, ipeksi, yağlı, şuruplu, şarapsı ve daha fazla tabi tanım bulunur. Yani gövdeli bir kahve dediğiniz zaman aslında o kahveden gerçekten böyle tad aldınız ve o kahveyi gerçekten hissettiniz, yani tam gövdesiyle tanımladınız demektir. Ve sonuncusu aftertaste ya da ağızda kalan tat. Bir kahvenin son tadı veya bitişi yuttuktan sonra ve demlemenin olgunlaşmasına veya birkaç dakika oyalanmasına izin verdikten sonra fark edilebilen aromadır. Bu benim aslında en sevdiğim şeylerden birisi. Yani en sevdiğim unsurlardan birisi. Niye biliyor musunuz? Çünkü gerçek bir kahvenin deneyimi, gerçek bir kahvenin tecrübesi benim için aslında o kahve beni nasıl etkiliyor ve bana nasıl bir izlenim bırakıyor. Yani ondan sonra nasıl hissettiğimi anlamak istiyorum. Ve bu anca aftertaste ile oluyor. Tam gövdeli kahvelerin ağızda kalan tadı hafif kahvelere göre daha belirgin olacak tabii ki. Daha koyu kavrulmuş yani kavurmalar ağızda kalan tada daha hafif olanlardan daha güçlü olma eğilimindedir. Ağızda kalan tadı tanımlamak için kullanılan yaygın terimler arasında Dumanlı, odunsu, baharatlı ve topraksı olur. Bir yudumdan birkaç saniye sonra kahve sizin damak tadınıza nasıl yankılanıyor? Bu sorunun cevabı ağızda kalan tadı tanımlar. Dediğim gibi bu beş unsuru alabilmek için, tadabilmek için, tanıyabilmek için ve deneyebilmek için kesinlikle bir gecede olacak bir uygulama değildir. Bu beş unsurun karmaşıklığını fark etmeye başlamak için düzenli olarak kahve tadımı yapabilirsiniz. Yani böyle bir alıştırma yapılmalı. Güzel bir kahve aldığınızda düzenli olarak içmeden önce beş unsurunu tatmayı ve analiz etmeyi deneyin. Bir kahvenin lezzetini, tüm doğasını anlamak günlük fincanınızdan daha fazla keyif ve doyum getirecektir. Bunu size garanti ediyorum. Bundan sonra kesinlikle bu pratiği yaptıktan sonra kahve tadımı için biraz daha rafine bir damak geliştirdikten sonra kahvenizin aromasını hiç düşünmeden daha fazla fark edebileceksiniz. Kesinlikle, çünkü sadece havalı kahve züppeleri için değil bu. Kahvesini daha derinlemesine tatmak isteyenler için olan bir uygulama. Belirli bir kahveyi beğenip beğenmediğinize karar vermeden önce tadının çeşitli unsurlarını ayırt etmeye çalışmalısınız. Karmaşıklığını anladıktan sonra anca başlangıçta düşündüğünüzden daha çok zevk aldığını fark edebileceksiniz. Kesinlikle bunda yani eminim. Evet arkadaşlar, kahve tadım dünyasına bir adım daha yaklaştık. Eğer bunu yapmak istiyorsanız kesinlikle çekinmeyiniz. Bana da yazabilirsiniz ya da arayabilirsiniz. Mesaj vesaire olsun, hiç fark etmez. Sizinle kesinlikle kahveden yani konuşmaktan ben zaten bıkmıyorum, sıkılmıyorum. Önce tabii kahve olsun, sonra diğer istediği her şey gelsin. Kahve de konuşuruz, tat da konuşuruz, aroma da konuşuruz, hiç fark etmez. Size güzel bir gün diliyorum ve umarım bir sonraki bölümde daha çok güzel ve ilginç bilgilerle karşınızda olmayı ümit ediyorum. Şimdilik ise hepinize güzel bir gün diler. Hoşça kalın, güle güle, kalın sağlıcakla diyorum.